Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir Erdek ilçesindeyiz. Erdek ilçesine bir kilometre mesafede toplam iki bin sekiz yüz yirmi metre bir zeytinlik tanıtımı için geldik. Yerimizin görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz metrekare alanı kapalı alan. Yani bunun etrafı komple tel çitle çevrilmiş. Diğer alt kısımda zeytinlik yine yerimize dahil, burası da şöyle Saim abi göstersin. Toplamda elli iki adet zeytin ağacımız mevcut yerimizin içerisinde. Yerimizin suyu var, elektriği yok. İçerisinde de temel atılmış bir seksen metrekare yapımız mevcut. Şöyle e, Ozan arkadaşımla beraber içeriye doğru girelim. Buraya herhalde mal sahibi parke taş döşemiş. Buraya kendisine bir yaşam alanı kurmak için seksen metrekare bir beton atmış. Yerimiz gerçekten güzel. Ee, buraya iki kat yer yaptığımızda deniz görünür herhalde, değil mi?
Görünüyor. Zaten yukarıdan çekim yaparız, görünür.
Tamam, yukarıda bakalım.
Bu o, beton alanın sağ tarafında foseptik çukuru kazılmış, her şey hazır vaziyette.
Her şey hazır.
Üzeri kapatılmış vaziyette.
Suyumuz var. Yani alan kişi buraya ister prefabrik yapabilir, isterse betonarme bir ev yapabilir.
Yapı yapılabilir. Evet, evet.
Yani burada drone çekimlerinde de göreceksiniz. Yan komşularımız da burada ev yapmışlar. Şöyle Saim abi de göstersin. Yani yer olarak gerçekten mükemmel bir yer. Güzel. Erdek'e çok yakın, denize yakın yerimiz.
Zeytin ağaçları haricinde e, çeşitli meyve ağaçları.
Çeşitli meyve ağaçlarımız da mevcut yerimizin içerisinde.
Evet.
Şöyle bir de yukarıdan yerimize bakalım. Manzaraya bakalım. Etrafının da komple çevrelik olması da güzel. Bayağı bir masraf yapmış buraya mal sahibi.
Burada on beş tonluk su tankerimiz, şeyimiz, depomuz var.
Evet, yerimizin su sıkıntısı yok. on beş tonluk su tankerimiz mevcut yerimizin içerisinde. Bayağı güzel bir yer yapmış abi. Deniz mükemmel ya, manzaraya bak.
Bu, tam bu bölgede e, iki kökten ekilmiş altın çilek fidanlarımız var.
Evet.
Üzerinde meyveleri de var.
Sayın abi de şuradan denize bakalım. Abi deniz mükemmel bir manzara var burada. Ben az önce buraya gelmemiştim. Şimdi yeni geldim. Ama süper bir manzara. İçerisinde ağaçlar da yetişkin şekilde. Zeytin ağaçları bakımlı. Gerçekten e, manzara olarak güzel bir manzara. Yerimizin resmi kadastro yolu da mevcut. Yaz kış ulaşabileceğimiz bir yer. İşte az önce belirttiğim gibi buraya ne yaparsın? Buraya ister konteyner koyabilirsin alan kişi, isterse
Prefabrik iki katlı bir şey yapılabilir.
iki katlı prefabrik yapabilirsin.
Zaten üst kata çıktığınız zaman bu görüntü daha da netleşecek.
Tabii ki de üst kat iki kat olduğunda e, manzara daha da güzel olacak. Yani buradan şu anda bile güzel bir manzara var. Yer gerçekten güzel. Onun haricinde söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı arkadaşım?
Kolay ulaşım, her yerden kolay ulaşım.
Yani Bandırma'ya çok yakın.
Yani Bandırma, Bandırma'ya yakın. Erdek'e zaten Erdek'in dibinde.
Erdek'e bir kilometre mesafede, belki o kadar bile yok yani mesafe olarak. Erdek asfaltına çok yakın yerimiz. Ee, başka eklemek istediğim bir şey var mı bu bölge hakkında? Şimdi bu bölgeye sen e, benden daha fazla hakimsin.
Yani bölgemiz zaten çok temiz bir havası var.
Hava olarak temiz havası. Erdek Kapıdağ Yarımadası'ndayız. Yani e, görmüş olduğunuz gibi ön tarafımız deniz, arka tarafımız ormanlarla çevrili.
Bölge zaten zeytin üzerine kurulu bir tarım var bölgede.
Evet.
Zeytinyağı fabrikaları var.
Zeytinyağı fabrikaları mevcut bu bölgede. Şöyle Saim abi istersen bir de aşağı e, diğer yere bakalım. Yani elektrik zaten artık e, genelde bu tür yerlerde güneş paneli kullanıyorlar. Yani alan müşterilerimiz güneş paneli kullanıyor.
Yani gerçekten taş bir yapı yapmış temel olarak buraya. Bayağı bir güzel bir yapı var içerisinde. Yerimizin girişi parke taş döşeli. Zeytinler artık olmuş Sayın abi.
Zamanı, toplama zamanı gelmiş.
Evet. Az önceki bahsettiğimiz alanda burası. Değerli izleyicilerimiz, burada toplamda üç sıra zeytin ağacımız var. Buradan aşağıya kadar böyle devam ediyor. Toplam iki bin sekiz yüz yirmi metrekare yerimiz. sekiz yüz metresi tel çitle çevrili. İçerisinde seksen metrekare betonarme bir yapımız var.
Altın çilek, bunu açıyoruz. İçindeki meyveyi gösterelim.
Bu da altın çileğimiz, içerisindeki meyvemiz. Daha bu olgunlaşmamış herhalde.
Biraz daha sararacak.
Biraz daha sararması gerekiyor. Sayın abi zeytin ağaçlarını da göster abi. Zeytinler de artık olmuş. Toplanma vakti gelmiş bunların zaten. Gerçekten ağaçlar da bakımlı yani. Yerimiz buradan böyle aşağıya kadar daha devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz. Evet. Üzerlerinde de oldukça fazla zeytin var. Şöyle. Eklemek istediğim başka bir şey var mı arkadaşım? Buradan aşağıya doğru.
Zeytinliğimizin alt tarafında bir bölü yüz binlik planda çevre yolu gözüküyor.
Evet.
Hemen e, eğer tabii e, uygulamaya konulursa
Uygulamaya girdiğinde alt taraftan çevre yolu.
hemen alt tarafımızda, sınırımızda e, çevre yolu da imkanlı.
O da bir avantaj. Evet.
Üst taraftan Erdek'i görmeden Narlı tarafına geçiş şeklinde.
Evet. E, yerimiz aşağı doğru daha devam ediyor. İçerisinde elli adet e, zeytin ağacı vardı yerimizin. Zeytin ağaçlarımız da yetişkin şekilde. Başka eklemek istediğim bir şey var mı arkadaşım?
Yok yani zaten yer kendini gösteriyor.
Satana, alana şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Hayırlısı olsun.
Yerimiz gerçekten güzel. Evet, değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, e, yerimizi gezdik. Ozan arkadaşımla beraber. Ozan arkadaşım da benim meslektaşım. Kendisi aynı emlak işi yapıyor bizim gibi. Değerli bir arkadaşımız. Yeri geldik, tanıtımını beraber yaptık. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.